Uzun vaktimiz olmadığı için çok daha uzun şeyler söyleyeyim. Ama şimdi gelelim. Kim yapmıştır? Zaten ilk günü tartışmasız herkes El-Kaide dedi. O halde birisi bizi zorluyor yani, git bir yere El-Kaide dedi. Peki biz düşünür olarak, daha evvel de bunu ben e, söylemimde çokmuştum, e, ortaya koymuştum. E, peki tetikçilerin kim olduğunu e, biliyordu. Ben eğer bana terör gününden bir gün sonra gelmiş olsaydınız orada e, yaşayan İngiliz vatandaşı olan ve e, çünkü e, bu öğretileri öğrendiğim yerlerde bu bilgileri ben çok önceden elde ediyorum. Oranın vatandaşı olan, e, Müslüman olan e, ama e, İngiliz vatandaşı olan, orada yaşayan, hatta e, orada doğmuş olan insanlardan olduğunu gayet rahatlıkla söyleyebilirdim. Ve bunu bilmem de bir kehanet olmazdı bana göre. Çünkü az önce de söylediğim gibi bu olgu bir dayatma beraberinde getiriyor. Ve yani demek ki küresel terör olduğunu söylüyoruz. Kim dediğimiz zaman El Katil terörü diyebiliyorduk. Çünkü ben El-Kaide markasını kullanmıyorum. Aynı o bir Adidas gibi marka oldu. Ben ona El Katil diyorum. Arkasında da şu var bu var değil ama biraz evvel söyledim, bir ideoloji var. Bir müşterek düşman yaratıldı. Mali kaynağı var yok var, o da var ama birilerinin söylediği gibi efendim fukara değil. Veya yoksa bile mali kaynağını yaratabilecek imkanlara sahip. Az önce anlattığım tetikçi olarak terör örgütlerini kullanarak bu parayı mutlaka temin edebilir veya e, kullanabilir. Kaldı ki bu tip örgütlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi organizasyonel bir örgüt değildir. Kendisi icranın işinde değildir ama terör olayına baktığımız zaman olursa çok iyi bir planlama görmektedir. Bir planlama biriminin olduğu ve bu planlama biriminin bir ülkeye girdiği ve en az bir aydan bir seneye kadar bir ön inceleme yapıp bir planlama yaptığı, tetikçileri bulduğu, yaratan vasattan tetikçileri bulduğu veya daha önce bulunan e, tetikçilerle temasa geçtiğini biliyorsak ve kalkıp da böylesine büyük istihbarat gücüne sahip ülkelerde bunlar icrayı yapabiliyorlarsa bir istihbarat örgütlerinin hatası değil bu, terör örgütünün birçok konuda zaman, yer konusunda ve kullanacağı yöntem konusunda baskın sağlayabilmek, stratejik baskın sağlayabilmek özelliğine sahip olmasıdır. Kaldı ki bu çok terör örgütünün de belirli bir safhaya kadar faaliyetleri yakından izlense bile o an yakalanmak yerine eylem üzeri yakalamak gibi bir e, komplikasyon veya çözüme götürmek gibi istihbarat faaliyetlerinde bir olgusu vardır. O halde baktığımız zaman bu bir El-Kaide diyoruz demek mecburiyetinde bırakılıyoruz. Efendim amaçlarına bakıyoruz. Kendi amaçları doğrultusunda hedefine varmış. Ama bu amaçlar kimin işine yarıyor? Bir bakıyoruz ki bu amaçlar Batı çıkarları doğrultusunda yaratılmış oluyor. Bir Müslüman Hristiyan çatışmasına, medeniyet çatışması dediğimiz çatışmasına zemin hazırlıyor. Hemen akabinde görüyoruz ki küçük de olsak Müslümanlara karşı bir takım terörist faaliyetler İngiltere'de gelişmeye başlıyor.
Efendim, anlattıklarınızdan çıkardığım tablo şu. Küresel terör, yeni dünya düzeninin oluşturulmasını isteyen, yeni dünya düzenini oluşturan aktörlerin en önemli e, argümanı. Ve bu fiili olarak da kullanılıyor. Fiili olarak da kullanılıyor. E, ve her gün e, biz istesek de istemesek de marka haline gelen bu terörü, e, bu markayı kabulleniyoruz ve her olayın arkasından bunları e, görüyoruz.
Evet, yani şimdi yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Dışarıdan izleyenler olarak bu noktaya geldik.
Ee, tabii bu ütopik e, görüşlerle ütopik sonuçlara e, varılabilir. Yani e, aklın sınırlarını e, zorlamadan şüphe aklın tamamı olarak bir noktaya gelip orada da durmak lazım. İşi komplo teorilerine de ne yapmak lazım? Götürmemek lazım. Çünkü komplo teorileri bizi bir yanılgıya götürür. Şunu söylemek istiyorum. Dünya düzeni hangi çağda olursa olsun bir çatışma üzerine kurulmuştur. Yani Amerika gayet iyi biliyor ki Birinci Dünya Harbi'ne katılmıştır, galiptir ve gelişme sağlamıştır ülkesi, kendi ülke. Diğer bir ifadeyle söyleyebiliriz ki bugün terörün temelinde uluslararası çıkarlar değil, ulusal çıkarların mücadelesi ve çatışması yatmaktadır. Eğer bu ulusal çıkarlar bir zamanlar gibi kuvvetli Soğuk Harp devri, kuzey güney değil, Müslüman Hristiyan, medeni medeni olmayan gibi kavramlara ayrılarak ve bunun üzerinde öğretilerle bir yere varmak istiyorsak, döndüğümüz baktığımız e, şeyden, açıdan görürüz ki bu Huntington'ın medeniyet çalışması Müslüman Hristiyanlığa hizmet ediyor. E işte orada öbür taraftan e, terör terörü doğuruyor. O da gidiyor Müslümanı öldürüyor. Peki o Müslümanın öldürülmesi dünya genelinde yaşayan bir buçuk milyar Müslümanın en az yüzde elli altmışında radikal düşüncelere sahip olmasalar dahi bir infial uyandırıyor. Ve kendine bir terör buluyor. Yani bir çıkış noktası arıyor. Bir diğer bir yerde ulusal menfaatlerin çatışmasında menfaatleri, tabii bu söylevler, bu konuşmalar bir yerde teröre hak vermiş gibi algılanabilir. Ama bu konuşmanın arkasındaki kişi insan hayatına, masuma katleden, e, öldürenin bence iki cihanda yakasının bir araya gelmemesi bir tarafa, insanlık adına lanetlenmesi bir tarafa, nerede bulunuyorsa bir yılan olan bu yılanın başı dahil orada herkes tarafından ezilmelidir. Bu düşüncedeyim. Ama şunu söyleyeyim.
Ulusal çıkarların dayanışmaya girdiği andan itibaren, e, itibaren iç ulusal çıkarlar çatışmaya girdiği an etnik, dinsel bir çatışma çıkaracaktır ve sonunda bir direniş ve direnişi bastırma olayına karşı karşıya kalırsınız. Eğer dış ulusal yani çıkarlar çatışırsa o zaman da bir işgal veya işgal olmasa da sömürülen ülkenin insanları kendilerine yeni bir yöntem bulacaklardır. Bu yöntemin adı uluslararası terördür. Ve ulusal çıkarların yaşayabilmesi için de uluslararası terör yaşamak durumundadır. Bu on on beş yıl bu böyle gidecektir. Çünkü planlamalar veya kurallar buna göre yapılmıştır. Diğer açıdan demek ki Müslümanları çatışmaya götürüyor. O zaman birinin işine yarıyor. Efendim, ee, buyurun.
Estağfurullah. Bu noktada, şimdi tablo çok net. Sizin anlattıklarınızdan çıkan tablo. Bu noktada kimse teröre onay vermiyor. Herkes terörün karşısında ama terörün kullanılma biçimi, terörün e, uluslararası politikalara alet edilmesi, e, dünyada yeni bir düzenin temel ögesi gibi algılanması ve e, o şekilde kullanılmaya yeltenilmesi ya da kullanılması sıkıntılara yol açıyor. Bu noktada fotoğrafı okuduktan sonra bir nokta koyup çözüm için ne yapılabilir? Dünya tekrar e, özlediği o huzur ortamına dönebilmesi, herkesin ülkesinde rahat bir biçimde yaşayabilmesi, terör endişesinden uzaklaşabilmesi için çözüm ne? Ne yapmalı uluslararası güç dengeleri?
Şimdi ee, Sayın Uğur, ee, bu suali açmaya kalktığımız zaman bir döngünün içine uzun uzun girmek mecburiyetindeyiz. Ancak şöyle söyleyeyim, bir sözünüze katılıyorum yani iyi olarak ama katılmadığım bir yönü var. O da geçmişteki düzenli, kaos olmayan ortama dediğiniz andan itibaren <laughs> o zaman da
Parantez açıyorum. Yani geçmişten kastettiğim şey
yani bakın şöyle söyleyeyim, Türkiye açısından bakacak olursanız olun, nereden bakarsanız bakın Türkiye yetmişli yıllardan itibaren e, çeşitli terör eylemleri, eskiden de e, Türkiye, Türkiye Cumhuriyet ve Osmanlı devrinde devamlı e, bugün adına terör, çünkü e, bugün Fransızlar ihtilalden sonra terörist e, de, demişler ve ihtilale katılan savaşçılar da kendilerine terörist diye şey yapmışlar, yani nam vermişler. Bugün kendine e, terörist diyen yok. Yani kendine bugün e, Ulusal Kurtuluş Savaşçısı diyen var, gerilla diye, diyen var. Efendim e, dinimin varmayacağı dini terimleri kendisine a, a, alet edip dinsel ögeleri ön plana çıkaran terimleri kullanan var. Teröristim diyen yok. Ama terörist bundan yedi yüz yıl evvel, sekiz yüz yıl evvel E, şeyde e, Orta Doğu'da e, neşet etmiştir. Yani terörizmin temelinin kaynağı ve bunun bir mücadele şekli olarak bundan yedi yüz yıl evvel e, kullanılmıştır. Eğer dünya yüzeyine bakacak olursak böyle uluslararası veya büyük alanda ter- terörizmin büyüğü küçüğü yoktur. Biraz evvel söylediğim politik, ekonomik ve psikolojik sözlerine erişip erişmemesi önemlidir. Ses getirip getirmemesi. Ses neresi getirecekti? Türkiye ses getirir mi? Getirir. Efendim İtalya ses getirir mi? Getirir. Fransa ses getirir mi? Getirir. E peki bir de söz dinlemeyen, nasihat dinlemeyenler var. E, İtalya'yı Irak'ta vurdu. Irak'tan İtalyanlar kuvvetlerini çektiler. İspanya'ya gitti seçimlerden bir hafta önce vurdu veya iki gün önce vurdu pardon. İki gün önce vurdu. İspanya'da seçim tartışmalıydı ama karşı tarafın yani muhalefetin zaferiyle bitti. Ve ilk işi icraatı da verdiği sözü yerine getirdi. İspanyolları oradan çekti. Şimdi İngilizler çekecek mi? Bunları beklememiz lazım. Yani olguları beklememiz lazım. Peki noktayı koyalım. Sizin söylediğiniz gibi ne yapılması lazım? Bir kere şöyle söyleyeyim. İrade beyanı yeterli değil. Amel yani icrada birlik ve bütünlük sağlaması lazım. Türkiye açısından baktığımız zaman şu yanılgıya düşmeyelim. Birlik ve beraberlik içinde. Örneğin bir, suçların iadesi konusunda, terör suçlarının iadesi konusunda tamamen haklıyız. Yüzde yüz haklıyız. Ve bu isteklerimiz küresel boyutta kabul görmek mecburiyetinde. En azından Batı medeniyetine. Eğer siz kalkar teröre karşıyız, bizim irademiz böyle der, hala zafer işaretiyle kendi ülkende muhafaza edersen birilerini, teröristi, bireysel terör olabilir. Bir tetikçinin anlattım yani, bu da terörist. Politik bir mesaj vermemiştir ama ticari bir mesaj vermiştir. Yani ekonomik bir mesajdır sonunda bakarsanız. Yani mesajlara dikkat etmek mecburiyetindeyiz. E ondan sonra bugün Amerika ile görüşüyoruz. Ebu Garip de İstanbul e, katliamına, terörüne katılan o şeytanlar, iblislerden olanları sağları veriyoruz. Irak'la bir konuşun diyor. Irak'ın size söyleyecek çok şeyi var. Şimdi efendim P K K'yı terörist olarak kınıyoruz. E peki terörist olarak kınıyorsun. E bu adam Kandil Dağları'nda, ben oraya operasyon yapayım. E yok efendim kendi lütfediyor e, bu büyük hegemon güç. Bize diyor ki hayır sen e, ülkende yapabilirsin. Ama yaparken sakın ha incitme diyor insan haklarına diyor. Bak o zaman diyor gene